Bak sana şimdi ne göstereceğim.
Ne?
Küçük üzümler. Görüyor musun?
Evet.
Şundan yemek ister misin?
Bu ne? Yeniliyor mu?
Evet, yeniyor onlar.
Erik gibi ekşi.
Sevdin mi?
Evet.
Bunlar yeniyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şunlar.
Okulun önündeki camide de gül, gül yaprağı vardı, biz onu yedik.
Yine yemek ister misin?
Evet.
Gel sen gül yaprağına götüreyim.
Arkadaşlarımla ben arkadaşlarım yeniyor dedim ama hiç kimse yemedi.
Gel. Bak. Bunlar yeniyor.
Baba yağmur yağıyor.
Bir şey olmaz, biraz ısla. Gel gel yürü kız, manyak mısın? Niye burada bekliyorsun? Yürü.
Ben üşüdüm.
Bir şey olmaz, azıcık yağmurdan. <laughs> Montunu giymiş gelmişsin. Şemsiyeni de almışsın.
Botlarımı da giydim, çorap da giydim. Üstümü de değiştirdim. Sen de bir şey diyorsun.
Teşekkür ederim.
Annem de şey verdi. Evet.
Bulduk gülleri.
Evet arkadaşlar, sonunda yağmur bitti. Ben de şimdi baston olarak kullanıyorum. Güller.
İster misin?
Evet.
Dur, yıkanmış, bekle.
Her, her, her günün yaprağım yenir.
Çoğu yenir. Şuna bak. Nasıl yıkanmış.
Yiyeyim mi? Bu yenilenden mi?
Evet diye. Evet. Sevdin mi?
Bu yani. Güzel.
At hepsini ağzına. Zaten yıkanmışlar. Bir tane daha vereyim mi?
Aha. Ama yağmurun suyu pis değil mi?
Değil tabii ki. Yağmur suyu pis mi olur? Gökyüzünden geliyor.
Sen de ye.
Aa, ben unuttum, doğru. <laughs>
Çok güzel.
Afiyet olsun çocuğum.
<laughs> Sağ ol. Kırmızı gül kötüydü.
Pembe gülün tadına bakmadık. Beyaz gülün tadına baktık. Onun tadı güzelmiş.
Beyaz daha lezzetli. Bakayım böcek falan var mı bak. <laughs> Yok.
Yok mu?
Beyaz daha lezzetli.
Evet.
Ama en lezzetlisi şu kıpkırmızı olan, küçük olanlar. Küçük ağaçlarda yetişenler.
Aa.
Erikleri de bulduk. <laughs>
Aa. Babamdaki bir diken çıkmıyor.
Burada da var. Hmm. Gel buraya.
<laughs> İki tane erik.
Bugün her şeyleri yedik.
Evet. Akşam yemeğini yer miyiz bilmem çünkü ben doydum.
Hı hı. Üzüm şeylerini de yedin. Bağlarını. Gül yapraklarını da yedin.
<laughs> Erik de.
Erikleri de topluyoruz. Sen topla bunları da.
Bir.
Gel.
Tamam. Bunları biz nasıl göremedik?
<laughs> Çok yakında kimse görmemiş.
<laughs> Bir, iki. Bakalım bir. Burada iki var.
Kaç tane oldu?
Burada üç var. Burada üç oldu. Burada da üç oldu. Altı, yedi. Yedi oldu. Başka var mı şöyle altlarda? Göremiyorum. Ben şu taraflara bakıyorum. Belki burada vardır.
Bir tane daha buldum. At cebine.
Nerede? Tamam.
Şurada da görmüştüm bir tane daha. Heh.
Dur, sekiz tane aldım. Baba sekiz tane aldı. Ona yetişir mi?
Aa, yetişemiyorum.
Belki sandalyeyle alsan yetişirsin. Aldın mı?
Hallettim.
Dur bakayım. Bir dakika. Bu iki, dört. Dur bakayım. İki, dört. Burada dört tane var. Yok ya, neyse.
Yedin mi? Az önce yedi diyordun.
Az elinde karınca geziyor.
<laughs> Ben de karıncayı alırım.
Al.
Karıncadan korkulacak hiçbir şey yok. Alayım mı? Baş. <laughs> Aa, yere düştü.
<laughs> Aferin sana. <laughs> Düştü mü? Karıncadan korkulmaz tabii. Şuradaki karıncaları gördün mü?
Evet.
Nasıl kalabalıklar.
Karınca sürüsü.
Ben de karıncaları buldum. Boşalt ceplerini şimdi.
Evet arkadaşlar, sonunda eve geldik. Bakalım kaç tane var. Bir,
Tek tek sayma ama çok uzun sürer. Hepsini boşalt.
üç, dört, beş, altı, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi,
Hmm. Kız çok toplamışız.
yirmi bir, yirmi iki, daha dolu.
Boşalt şunları, ne var daha aman.
yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir.
Şuna bak.
Bu cepteki bitti. otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, hayır, otuz altı, otuz yedi ve son bir tane otuz sekiz tane erik toplamışız.
Daha bitmedi mi?
<laughs>
Çak. Görüşürüz.
Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kalp atmayı da unutmayın. Bay bay.